bir buçuk milyon dolarlık bu eşsiz villa Bodrum Yalıkavak'ta insanların yaşamasının en büyük nedeni. bin yüz elli metrekare alan üzerine kurulu iki yüz yirmi metrekare kullanım alanına sahip taş evimizin bahçesindeyiz. İçerisindeki müstakil havuzu, envai çeşit bitkileri, meyve ağaçları, şelalesi, oturma alanlarıyla adeta gizli bir cennettesiniz. Hadi beraber taş evimizin içerisini inceleyelim. Adeta bir film stüdyosunda gibiyiz. Taş villamızın tavanı kubbeli, yüksek tavana hakim. İçerisinde şöminesi var. Kullanılan e, aksesuarlar inanılmaz derecede güzel. Gördüğünüz ahşap masa, buradaki yemek masası ve e, süslerin hepsi el işçiliği. Sıvı olarak İtalyan sıva. Taş evlerde en önemli özellik yalıtımdır. Giriş kapımızı görüyorsunuz. Game of Thrones'tan fırlamış gibi adeta. Mükemmel mutfağımızı inceleyelim. Yine mutfakta kullanılan malzemelerin hepsi özel el işçiliği. Tezgahından dolaplarına kadar hepsi inanılmaz derecede titiz bir şekilde dizayn edilip tasarlanmış. Üst kata çıktığımızda bizim karşımızda depolama alanları yer alıyor. Arkamda ebeveyn banyosu yer almakta. Odamız doğal ürünlerle tasarlandı. Taş, ahşap ve bambunun muhteşem uyumunu görüyorsunuz. Muhteşem terasınızda vadi ve deniz manzarasına hakim olup inanılmaz anılar biriktireceksiniz.